İkincisi ise multiverse. Multiverse de şu, paralel sonsuz tane evren olabilir mi? Veya işte on üzeri e, işte beş yüz küsür, işte string teorinin vakum sayısı kadar filan olabilir mi? Olabilir yani. Ama birincisi e, paralel evrenler bir kere test edilebilir değil. En azından yanlışlanabilir değil. Yani e, paralel evrenlerin olmasıyla ilgili gözlemlenebilir şeyler var mı? İşte yani son beş on yılda üç dört tane makale var onunla ilgili. İşte eğer bubble universe'ler varsa, işte baloncuk evrenler varsa, bunlar birbirle çarpışıyorsa bu C M B'de bunların izleri görülebiliyor diye şeyler var. Ama oradaki argüman şu, çarpışmıyor da olabilirler. Dolayısıyla çarpışmıyorsa yok mu diyeceğiz? Hayır, yanlışlanamıyor yani. Dolayısıyla yanlışlanamaz bir şey multiverse. Bu yüzden onun da argümanını çok şey bulmuyorum açıkçası. Sonuncusu ise teolojik argüman. Yani bir hassas ayar varsa onu da bir hassas bir şekilde ayarlayan vardır. Argümanı bana en doğalı geliyor. Fakat tabii e, paralel evrenlerde olabilir ama bu evrenleri yaratan bir yaratıcı da olabilir. Dolayısıyla bu da yaratıcının olmadığını da göstermiyor. Bu da onun e, sonuçları.